Bugün ne anlatacağım? Çoğu kişiden duyduğum bazı sözler var. Para bizi bulmaz. Para parayı çeker. İşte şu ekonomik ortamda mümkün değil. Aslında bu gibi sözlerin hiçbir kıymetinin olmadığını ve para kazanmanın önünde esasen hiçbir engel bulunmadığını sizlere anlatmak istiyorum. Yoksul bir ailede doğmuş olabilirsin. Fazla imkanların yoktur. Çevren yoktur. İyi bir eğitim almamışsındır, alamamışsındır. Ama şunu da unutma. Türkiye'nin en zengin insanları, yani patron tayfası öyle süper okullardan mezun insanlar değil. Tam tersi çok iyi okullardan, iyi bölümlerden mezun olan kişiler onların yanında maaşlı olarak çalışan insanlar. O yüzden önce kafandaki para kazanma ve zenginleşme ile ilgili algıyı kırmak istiyorum. Bu tamamen psikolojik bir olay. Psikolojiyle ilgili videolarımı pazar günleri çekiyorum. Pazar günü o videoları izlemenizi tavsiye ederim. Onun dışında söylemek istediğim işte <laughs> piyango, at yarışı, loto, toto, iddia falan. Bu tip mecralara da hiç bulaşmayın. Oraya verdiğiniz 3-5 lira ile benim şu YouTube kanalımda anlatmış olduklarımı uygulasaydınız zaten bir sene içerisinde çoktan belli bir sermayeye ulaşmış olacaktınız. Üçüncüsü, şunu düşünmeyin. Zengin olmak için yüksek maaşlı bir işe girmenize gerek yok. Böyle bir şey yok. Yüksek maaşlı çalışan çoğu arkadaşım halen kıvranıyor. Ay sonunu zor getiriyor. Zengin olmak için çok büyük paralara da ihtiyacınız yok. İyi bir üniversiteden, iyi bir bölümden mezun olup yüksek maaşlı işte çalışmanıza gerek yok. Anlattım hepsini. Asgari ücretle çalışıp 15 senede nasıl emekli olursunuz onu da anlattım. Kendi işinizi kurmanıza da gerek yok. Şimdi atıyorum basit bir işte asgari ücretle çalıştığını varsayıyorum. Her ay yapman gereken 1 gram altını bir kenara koyacaksın. Bunu yapamıyorsan yarım gram altın biriktir. Ya bunu yapmak zor değil. Yani bir paket sigara olmuş 35 lira. Ayda 1 lira eder. 1 gram altın 1350-1400 lira falan. Gezip tozuyoruz. Sağda solda dışarıda yemek yiyoruz. Ya bunları yapmayı demiyorum. Ama çalışma hayatına atılır atılmaz 3-5 kuruş para kazanır kazanmaz böyle harcama işlerine girerseniz sürekli aynı kısır döngü devam eder ve çıkamazsınız. O kısır döngüden çıkamazsınız. Yaptım, ben de yaptım aynı işleri. Vaktiyle ben de o beyaz yaka diye tabir edilen maaşlı işlerde çalıştım. Yani çevremdeki insanlar da hani asgari ücretin azıcık üzerinde maaş aldıkları halde sabah işe arabayla geliyordu. Halbuki iş yerinin servisi var. Pahalı sigara içiyordu. Günde 2 kez kahve içiyordu. Öğle yemeği iş yerinde verildiği halde dışarıda yemek yiyordu. Ya bunu yapma amacı nedir? Kendini daha farklı gösterme mi yoksa bu bir kompleks mi bilemiyorum.
Bence araba kullanmak bile, araba almak bile bir masraftır. Hani para kazanmaya başlar başlamaz öncelikli hedefiniz araba almak olmasın. O sonraki iş, hatta en sonraki iş. Çünkü bunun kasko masrafı var, bakımı, tamiri, trafik cezası, otopark ücreti, muayene ücreti, vergisi, ıvırı zıvırı, işte bir sürü masrafı var. Elbette ki biz cimrilik ile tutumluluğu birbirine karıştırmıyoruz ama herkes gelirinin en az %10'unu, bunu yapamıyorsa %5'ini bir kenara ayırmalı diye düşünüyorum. Eğer ki sen ben abi hiçbir şeyden anlamıyorum, yatırımın y'sini bile bilmiyorum diyorsan o zaman altın alacaksın. Altın tüm zamanların en güvenilir yatırım aracıdır. Hatta yapabiliyorsanız gelirinizin aylık %30'una kadar birikim yapmanızı öneririm. Bunu kim yapabilir? Bekar, yeni işe girmiş, yani yeni maaş almaya başlamış, halen ailesiyle birlikte oturan biri bunu yapabilir. Önce konut kredisi almak için bir peşinat biriktirmeniz gerekiyor. İlk 5 senedeki hedefiniz bu olacak. Bu birinci şart. Zaten sen bu kadarını bile yapamıyorsan o zaman <laughs> umutsuz vakasın. Belli ki sen yatırım yapamayacaksın. Sende o potansiyel yok. Zengin olmak da istemiyorsun. Biriktirme kültürünü öğrenmen gerekiyor ama yemeden öğrenmen gerekiyor. Yani bazıları bir birikim yapıyor. İlk 6 ay iyi gidiyor. Sonra aa diyor yeni bir telefon çıkmış onu alayım diyor. Hop! Bütün birikimini bir anda heba ediyor. Ya da bir işte tura çıkayım diyor. Şurayı gezeyim diyor. Yani umutsuz vaka dediğim olay bu. Önce dediğim gibi kafa şeklini, psikolojini değiştireceksin. Ya benim ileride ne olacağım meçhul diyorsanız hani beni de <laughs> takip etmeyin. Çünkü size çok bir faydam olmaz. Ama şunu diyorsan ben içinde bulunduğum sefaletten kurtulmak istiyorum. Kabuğumu kırmak istiyorum. Daha iyi ortamlara geçmek istiyorum diyorsan sana şunu söylemek isterim. Ben çok fazla işte çalıştım. Hem kendi işimi yaptım hem maaşlı işte çalıştım. Halen de birçok yatırıma devam ediyorum. Ama sen dersen ki abi benim risk alacak durumum yok. Bana en sağlam yatırımı anlat. Kaybetme riskim sıfıra yakın olsun diyorsan bu da mortgage yani konut kredisi ile ev almaktır. Başka bir deyişle fakirlikten kurtulmanın yolu, ilk ve birinci yolu birikim yapmaktır. Basit bir iş gibi görünüyor ama çoğu insan bunu başaramıyor. Esas prensip giderleri kısmak. Çünkü herkesin gelirini artırma imkanı yok. Geliri artırmak zordur ama giderleri kısabiliriz. Bu videoyu izleyenler arasında daha yüksek gelirli takipçilerim olabilir. Onlar da aynısını yapabilir. Aynı şekilde ama birazcık daha lüks konutları daha fazla peşinat ödeyerek almayı deneyebilirler. Emlak alımında avantaj nedir? Sana pazarlık yapma imkanı veriyor.
Bankadan ya da kuyumcudan altın alırken pazarlık yapma imkanın yok. Hisse senedi alırken pazarlık yapma imkanın yok. Ama emlakta bu var. 600 bin liralık bir daireyi pazarlık yaparak 550 bin liraya düşürebilirsin. Rakam yükseldikçe pazarlık yapma oranı artar. Yani galeriden sıfır araba almakla temiz ikinci el araba almayı düşünün. Asıl kazanç doğru temiz ikinci el arabayı almakla mümkün olur. Emlak yatırımının da en büyük avantajı pazarlık yapabilmektir. Bankanın size konut kredisi verebilmesi için belli bir kredi notunuzun olması gerekiyor. Burada maaşlı bir işte çalışıyor olmak çok önemli. Maaş bordronuz en güçlü silahınız oluyor. Konut kredisi aslında başkasının parasını kullanmak demektir. Banka sana sahip olduğun paranın 5 misli para ödüyor. Sahip olduğun paranın 5 misli daha yüksek fiyata bir daire alıyorsun ve onu kiraya veriyorsun ve buradan da getiri sağlıyorsun. İki türlü kazancınız var. Biri konut fiyatının artmasıyla elde edeceğin kazanç. İkincisi kira geliri ve kira geliri de normalde evin değerinin aylık %0,5'u kadardır. Bu da yıllık %6 bir getiri demektir. Ana paranız aşınmıyor. Ana paranız emlakta duruyor. Aldığın kirayı da mortgage taksitlerini ödemede kullanıyorsun. Kredili ev alıp kiraya vermenin birçok vergi avantajı da var. Amerika'da ya da Fransa'da bu bahsetmiş olduğum sistemi uygulamak daha zor. Vergiler daha yüksek. İnsanlar ikinci bir ev alırken iki kere düşünür. Orada çok cazip değil ama burada avantajlar daha fazla. Enflasyon var, hepsinden önemlisi. Evin değeri kısa sürede artıyor. Ya bunun hesabını yaptık önceki videolarımda. Bana hala yazan var, dolar almak daha mantıklı değil mi diye. Bir şey demiyorum. <laughs> Ne demiştik? İşte kiracı ikinci yıldan sonra artık sizin mortgage taksitlerini sizin yerinize ödemeye başlıyor. Belli bir süre sonra daha fazlasını ödüyor. Şu an emlak fiyatlarının yıllık artışı da %100'den daha fazla. Dediğim gibi ilk başta alırken kar elde ediyoruz. Kira alıyoruz. Vergi avantajı var. 5. seneden sonra satarsanız sıfır vergi ödüyorsunuz. Sahip olduğunuz evinizi bir kumbara gibi düşünün ve içinde para birikiyor. Böyle düşünebilirsiniz. İlk evi aldıktan sonra, yani ilk 5 seneden sonra bu sefer zenginleşme stratejisine geçiyoruz. Zenginleşme hemen olmuyor. Uzun vadeli bir süreç ama çok uzun değil. Önceki videolarımda bunu anlattım. Burada bazı tekrarlar yapmış olsam da yani bu durum anlattıklarımın zihinlerde daha da perçinleşmesini sağlıyor. O açıdan önemli. Enflasyon ülkemizde daha da artacak. Dolar da artacak, altın da artacak, borsa yükselecek, emlak fiyatları artacak. Ülkemiz böyle bir büyüme stratejisi takip ediyor. Bundan da en çok zararlı çıkanlar maaşlı çalışanlar olacak. Özal dönemini hatırlayanlarınız vardır. Yani Özal dönemindeki gibi bir ekonomi politikası sanki artık bizi bekliyor gibi geliyor bana. O yüzden alabildiğimiz kadar mal almamız gerekiyor. Şu anki durumu bu şekilde özetleyebilirim.
Bu bahsetmiş olduğum sistemle 15 senede finansal özgürlüğe ulaşıyorsunuz. Kiracılarınız oluyor ve piyasadaki kiralık konut açığını gideriyorsunuz ve evlerinizde mümkünse yüksek fiyattan kiraya vermeyin. 300 liralık 500 liranın hesabını yapmayın. Geleceğe güvenle bakıyorsunuz. Yarın bir gün işimi kaybetsem ne olur diye düşünmüyorsunuz. Erken emekli oluyorsunuz. Emeklilik hesabı yapmıyorsunuz. Emeklilik için Bağkur primi yatıracağın aynı meblağı mortgage kredisi için kullanmak daha mantıklı. Daha çok kazandırır sana. Dünya nüfusu yaşlandığı için artık devletler emeklilere daha az ödeme yapıyor. Tüm dünyada emekli maaşları düşecek. İşte Fransa yaş sınırı yukarı çıkarıldı. İlerleyen yıllarda bunun devamı gelecek. Başka ülkeler de yapacak bunu. Gelecekte emekli olmak bugünkünden daha kötü olacak. Belki 2050 yılında Türkiye nüfusunun 1/4'ü emekli olacak. Türkiye'de de emeklilerin durumu iyi <laughs> aslında. Yani Türkiye'de emeklilerin durumunun ben hiçbir zaman iyiye gittiğini duymadım. Yani her sene daha kötü oldu, daha kötü oldu denir. Daha kötü oldu denir. Ben hiç iyiye gittiğini duymadım. O yüzden ileride acı çekmemek, sıkıntı yaşamamak için alternatif emeklilik yöntemlerini bulmanız gerekiyor. Konut yatırımı da bunlardan biridir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.